Oha vurdu Yunus sana.
Vurdu.
Vurdu lan sana. Bakayım orada şeyde sıkıştırırsanız ben kusayım direkt.
Tamam. Dur ben yakalayacağım birini Rak. Sen tutarsın.
Yunus sen yakaladığında kalkarken ben atlayacağım bu sefer.
Tamam.
Rax, yani eğer öyle bir kusmuk yapabilirse Rax.
Hı.
Hı.
<clears throat>
Ayhan'ı yollayacaklar yine önden.
Aynen. Boşver, boşver ayağına şey verelim. Nedir?
Ayhan'ı öldürelim mi direkt?
Öldürelim. Aynen.
Al zaten bir sike yaramıyor aynen.
Bot olur, ayağın olur. Zaten ikisini arkada bırakıyorlar. Ferhat'la Berat tek koşuyor.
Direkt bomba attılar.
Dur. Bekle bekle. Tek çok güzel yaptılar. Biz de plan yapacağız. Ayhan dışarı çıktığında bizim Hunter girdi bile amına koyayım. Yakaladı bile. <laughs>
Kanka saldırıyorum ben. Dur çıksınlar. Tükür kanka. Dur.
Seni bekliyorum Yunus. Senden sonra hamle yapacağım.
Kanka yakaladım. Tükür.
Ben de yakaladım.
Ay.
Diyecektim de yakalayamadım. Tamam. Oğlum çok pis hareket yaptık ya yanlışlıkla.
Güzeldi.
Kanka şey yani karambol yok bir şey yok.
Direkt asansöre gidiyorlar. Charger verirse dalmayın.
Değil.
Karambol olması için dar alanda olması
Charger verirse dalmayın.
Aynen.
lazım ya.
Üçünüzden birine Charger verecek dalmayın.
Aynen. Ama ipneler biliyorlar orada şey yapacağımızı. Dur ben orada durmayayım.
Tamam ona göre biz
Aa ben
Onlar
fake atacağız, diğer tarafta olacağız.
bana charge verdi.
soldan deneyeceklerse biz de sağdan deneriz.
Yunus sağdan bir denemeye çalışsana.
Heh, heh.
Bakayım sağdan fake yiyecekler mi? Doğmayın doğmayın. Burada doğmayın. Yukarıda.
Sağdan mı?
Oo Boomer Yunus.
Buradan bak benim olduğum yerden.
Boomer'ımız var.
Ben.
Yunus bak bak. Aa oradan duvara çarpar.
Efendim.
Boomer gel buraya. Boomer sen kusacaksın kör olacak orospu çocuğunun evlatları.
Kanka bence ben buradan atayım.
Tamam mı? Yunus vallahi atamazsın oradan kral ya. Bence gel bak buradan böyle alacaksın götüreceksin çaprazlama.
Oğlum asıl buradan atamam.
Bana bak bana bak. Buradan kral.
Tamam zaten oğlum onlar da biliyorlar da neyse denerim de. Bence bak oğlum yok.
Çaprazlama hayır onlar solda bilecek seni. Seni burada bilecekler sen o buradan dalacaksın. Ama şeye çarpma bak bu bidona çarpıyor herkes. Ben de şeyim. Hunter'ım.
Tamam.
Hadi hadi başla başla.
O zaman kus sen.
Rak rak sıra sende rak dal.
Dur bir dakika.
Çıkmıyorlar. Berat'ı yakaladım.
Kustum bir tanesine kustum.
Yunus hadi.
Helal.
Roşul gitti.
Adamsın sen be.
Helal helal helal.
Adamsın be. Rochelle gider amına koyayım. Bu kadar.
Nerede Roşul?
Öldü öldü.
Gitti gitti öldü.
Sen aç charger mısın? Tırman tırman tırman.
Aynen ben hala şarjı.
Bekle şeyini bekle bence atarsın tekrardan.
Tamam.
Hadi hadi Yunus hadi. Hadi birini daha at. Oğlum niye lan Yunus?
Ne oldu Yusuf?
Smoker var burada. Bak Fero mal gibi kaldı. Gel orospunun oğlu buraya. Ananı sikeyim.
Fero'yu aldım götürüyorum. Fero'yu aldım götürüyorum. Fero. Götüremedim ya.
Aşağı atladı bir de salak ya.
Fero'nun beyni yok amına koyayım.
Fero mal amına koyayım. Ben diyorum sana dinlemiyorsun.
Uy.
Oy helal lan. Bizim Charger'dı.
Güzel güzel.
Bot Charger.
Oğlum ben ne bu?
Burada tank verecek. Yunus tanker ya Raka ya sana verecek.
Ben de.
Bana vermez çünkü ben hiç hasar vermemişim. Dalmayın hemen bekleyin ta uzakta. Yok lan onlar işine gelir.
Oğlum şarjör.
Burada karambol yarat tank sana verdi yine.
Aa, bana verdi. Yusuf siz karambol yaratın ben saldıracağım.
<laughs> Canları toparlayacaklar birazdan.
Güzel güzel.
Can basacak.
Birazdan top alacaklar ama Bero'yu vereceğim basar ya.
Yunus burada dalsan daha iyi.
Saldırıyorum, saldırıyorum. Ben saldırıyorum.
Dur.
Saldırıyorum, saldırıyorum.
Yakar, yakabilirsen yakabilir, dikkat et. Yakacak büyük ihtimalle.
Evet evet, yakacak yakacak, dur.
Aman ne yapayım.
Yakacak bak. Lan gitti Ayhan gitti. Uy, Ayhan'a ne vurdu?
Dur ben de çekeyim bari amına koyayım.
Hadi bir şey yapın, ben saldıracağım.
Ayhan'ı yakaladım mı? Yakalayamadım. Ayhan'a bak. Ayhan öldü.
Uy oha buga soktuk lan.
Sağ tıkla öldürdüm. Sağ tıkla öldürdüm eşeği.
Al, git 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 şey. Yusuf Ferhat tek kaldı. Onu da öldürürsün.
O da sağ tıkla.
Gel lan Fero. Fero'yu yakalayamadım.
Hadi adam.
Ay eşek.
Oğlum aptallar. Bak bak Yusuf yakmaları için şey yaptılar.
<laughs> 300 puan fark, 300 puan.
La la la. Ananı.
<laughs> Eşek Fero.
Yunus sağ tıkla.
Oğlum.
Yunus sağ tıkla iki adam öldürdüm.
Oğlum bunlar Yusuf bunlar ne yapıyorlar biliyor musun?
<laughs>
Diyorlar ki biz tankı yakalım. Lan aptallar ya. Lan oğlum mallar tankı yakma kurunu öldüler hepsi.
Ya bak. Lan amına
<laughs>
Oğlum dur, daha fark var hala. 300 puan fark var. Açmamız lazım bu 300 puan farkı.
Oğlum bak ayağını gönderiyorlar. Ayhan zaten orada gitti bir. Aptal sırf beni yakmak için maçı verdi ya. Oğlum aptallar ya.
Sağ tıkla iki adam aldım Yunus. Yunus ben yine pompalı alıyorum.
Tamam tamam.
Ben pompalı alınca çok güzel gidiyorsun. Sen alma.
Tamam.
Kusura bakmıyorsun değil mi?
Yok oğlum ne biz maç.
Ve yakın dövüşü bana ver. Allah'ını seversen ya.
Tamam aman al.
Yok yok, Yunus'a ver.
Oğlum.
Yunus, pardon Yunus sen al sen al. Sen al kral, sen daha iyisin. Yakın dövüşte biz.
Oğlum buradan gidiyoruz. Oğlum aptallar ya. Bak burada da tank verecek ha. Belki
Burada açık alan çok, pompalı almasın lan.
yo bak normalde map'in biz geçen oynadığımızda tam Raksan hatırlarsın.
Evet.
Çatıya çıkınca veriyordu.
Ha evet, çatıya çıkınca veriyordu.
Dur şey açacağım.
Ona göre
Hadi gidelim.
Yusuf hemen
Hadi.
dikkat edin. Sağa solunuza dikkat edin.
Yusuf bak burada tank vuruyor, tankı öldürelim. Hemen tankı ileride veriyor.
Tamam hadi
Tamam mı?
Ana bir tane çay verir misin?
hadi.
Açıyorum. Bak tankı ileride veriyor.
Üstünüze dikkat edin. Üstünüze de beni yakaladı.
Aynen.
Yok yakalayamamış, tamam. Geride kaldım bu arada ben. Botla.
Ha, beni yakaladı, beni yakaladı, beni yakaladı, beni yakaladı. Hadi lan.
Kurtarmaya çalıştım, kurtardım.
Hunter.
Aldım bottu.
Tank verecek.
Yanlışlıkla sana vurdum.
Yusuf buradan Yusuf.
Çatıdan mı?
Ha, ama aynen.
Tank verebilir, vermeyebilir. Dikkat edin bak. Temkinli oynayın yeter.
Bak tankı öldürün, kaçmayın tanktan.
Tamam.
Gelin olabildiğince temizlik yapın.
Kanka sen rank yürü yürü yürü, ben botlayım yürü.
Olabildiğince temizlik yapın.
Gel gel buradan buradan gelin. Benim yanıma gelin.
Ha, map'i biliyoruz biz. Biz
Yukarıda çıkacağız Yusuf, yukarı.
tank mı?
Yok yok tank yok, dur dur.
Ha beni çekti, beni çekti, beni çekti, aşağıdayım helal.
Tamam, kurtardım.
Ben bir daha
Ferro öldü. Bu da öldü. Bu
beni çekti, beni çekti, vur şuna oğlum, oğlum.
Geldim.
Hadi lan benim işini attı.
Amına tek attım bak. Bana pompalı vereceksiniz sonra susacaksınız.
Ha, tank mı verdi? Oğlum tank.
ya ana getirdi onu.
Ne oluyor oğlum?
Ben önden gidiyorum.
Bir şey kırıyorlar.
Aynen oğlum.
Ha, tamam gelin gelin, tamam gelin.
Ay gidelim.
Hadi Yusuf bak, Yusuf tek kaldı. Yusuf tek kaldı.
Rock bot var.
Tamam.
Tamam.
Arkada Jackie, arkada Jackie, arkada Jackie. Beni çekti, beni çekti.
Aa, Rock'ı çekti.
Aldım.
Folloş etti beni. Beni folloş.
Yusuf sen yakınsın.
Aldım onu da.
Gel.
Bak oğlum pompalı hep verdi. Tamam amına kodum pompalı verdi.
Ben çok kısa cam basıyorum.
Aa.
Fırtına çıktı amına.
Oğlum hadi aynen. Evin içinden değil, evin içinden değil. Yakalarlar bizi. Gel bak tank verebilir burada. Gel.
Yunus sıkıştık ya.
Yok oğlum ne sıkıyor? Şarjı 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 vur şuna vur şuna. Adamsın.
Bu enayi midir?
Taktikle vurmaya çalışıyor benim taktik.
Oğlum ayağın ya.
Bota bak Yunus bota.
Bot.
Bota dikkat bak bot geride kaldı. Aa burada silah var Yunus.
Orospu çocuğu bot geri gel.
Al.
Bir aldım ben. Pompalı alabilirsin sen şimdi artık Yunus.
Bana vurdu bana vurdu. Vur şuna vur şuna vur şuna. Oğlum. Dur benim de canım az. Bir beni koruyun, ben can basmam lazım. Bir saniye. Aa tank geliyor tank geliyor tank geliyor.
Nerede?
Tank geliyor. Kaçın kaçın vurarak vurarak.
Tara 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 tara. Tara. Oha Yunus.
Oğlum ben
Koş.
gidin gidin siz gidin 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 gidin. Arabaların orada durmayın.
Beni çekti. Beni çekti. Şuna vur, şuna vur, şuna vur. Şu arkadakine vur, arkadakine vur, arkadakine. Aa, araba var ya.
Oğlum araba var araba var. Dur sen de bir dur sana bir şey konuşuyoruz.
Bot sık şu. Bot.
Bırak bırak. Git git map'i bitir.
Tamam. 350 puan aldım ben.
Rak koş koş rak git git. Gidebildiğin kadar git.
Orospu çocuğu eyvallah.
Tamam bırak seni ileri atıyor.
Aynen aynen ileri doğru git seni öldürsün. İleri doğru atsın.
Ya ananı sikeyim araba gibi.
374. Yo yo iyi iyi. Hiç öyle şey yapma.
Arkamda tank olunca sanki beni birisi böyle sikecekmiş gibi hissediyorum.
Yunus.
Ben de.
Tamam tank bize çok güzel yerde ver, kötü bir yerde verdi.
Aynen.
Yok onlar hızlı gidemiyor burada Yunus. Ya biz onları buraya bile getirmememiz lazım.
<laughs> Ay altıma sıçtım tank gelince ya. Çok korkunçtu. Şimdi aramızda kaç puan var? 3, 3. Bunlar en az tam puan alması lazım bunların. Tam puan alırlarsa bizi yenerler. Ama tam puan almaları imkansız.
Tamam şöyle
Kusmukçu var mı?
gel buraya amına kodumun körü seni gel.
Folloş time.
Ananı siktimin tokadı suratına koydum. Aynen sağ tık vurmaya... Ha bizim botmuş lan o.
Tamam güzel yere kustum. Bot altta kaldı bu arada. Bot soldan gidiyor. Bot soldan gidiyor. Bot soldan gidiyor.
Botu yakalasak var ya çok güzel olacak şimdi.
Dur bakayım bir şekil yapacağım.
Ay Charger'sın ben kusacağım. Oğlum Rak beni bekleseydin kusmum az kalmıştı.
Sen ha, şey tam olarak duymadım.
Tamam Koç'un canı çok az.
Maç öldü ya.
Tank kime verirse bak ilk önce şapkalı olana Berat'a dalın. Diğer ikisi mal zaten.
<laughs> Tamamdır.
Arabaların oraya arabalara vurun, tek yiyorlar arabalarda.
Botu kontrol edilir. Dur bakayım. Birisi çekmeye çalışacağım. Çok arkadan ama.
O Charger verdi.
Amına kodum koçu hemen atladı ya.
Yine kulübeye girdik amına koyayım.
Gel lan. Amına koyayım Fero senin ya.
Burada tank verecek ileride durun. Kime verecekmiş? Ya Raka'ya Yunus'a yine. Bana vermez. Fırtına çıktı fırtına.
Hallederiz.
Oğlum evin içinden gittiler.
Ara ara.
Biz salak gibi dışarıdan gitmiştik fırtına çıkınca.
Oğlum tank var benim. Karambol yaratın saldıracağım.
Tamam. Aha boomer'ım. Dur bakayım. Bir şeklimizi yapalım.
Orospu çocuğu Berat. Yunus dur bekle dalmıyor. Oy adamsın. Üçü de kör.
Bero hariç hepsi kör.
Tamam bekle şimdi değil.
Tank gidiyor. Tank gidiyor gidiyor Yusuf benden gidiyor kontrol.
Koç top. Tamam dal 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 dal.
Orospu çocukları ya.
Yo dalmayayım. Oğlum çok uzaklar beni öldürürler.
Önden gidiyor, önden gidiyor bu arada, önden gidiyor.
Beni öldürürler.
Çok ilerletme, çok ilerletme.
Sana sen. Yunus ilerletme evet onlar burada siktiler bizi. Dal.
Aramızda 300 puan var ve onu kapattırmasınlar. Aha tankı
Bak devam edin.
Tank olacak. Bırak direkt al.
bana verdi.
Direkt al ben de doğuyorum çünkü.
Aa ben boomer'ım dur.
Gelin analarını folloş ettim. Al amına koyayım Fero.
Arabalar arabalara. Bak
Berat'ı ben alacağım. Ha botu aldım yanlışlıkla. Berat'ı al Berat'ı Yunus.
ben boomer'ım öldüm.
Orospu çocuğu gel.
Düşür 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 düşür.
Oğlum.
Tam onu da düşür.
Ha git git. Bota da vur bir tane. Adamsı git al Berat'ı al. Bot düştü.
Ölmedi. Tam git ben kal.
Tamam şimdi git Berat'ı al.
Hayır.
Gel orospu çocuğu be.
Götür gitme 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 lan.
Smoker alacak vur bırak aldı aldı Smoker aldı.
Atlayacak adam. Ha, tamam.
Al git.
Yok kal kal yanında kal yanında kal. Diline vurabilir.
Yanına kal git yanına git. Yanına git oğlum Berat'ın yanına git.
Tamam tamam sakin ol sakin ol.
Oğlum.
Bekle.
Abi.
Vurma sakın. Şimdi vur.
Aynen sarı olunca.
Vur vur şimdi. Canı sarı.
Dur dur izleyelim izleyelim. Dur biraz ölüşünü izleyek ya. Öldü zaten de.
Amına koydum.
Al ağzına bro. Ananı sik.
Oğlum yine iyi puan aldılar lan. Finalde yenmemiz lazım bunları.
Ama aramızdaki puan farkı azaldı. Azaltmayalım.
Oha oğlum onlar daha çok almış.
Onlar ilerledi o yüzden. Biz ilerleyememiştik.
Ben ilerletmeyin dedim. Yunus dedi ki bekleyelim.
Oğlum bekleyin değil.
İşte bek
Onlar tankı saldırdığı yerde ben orada bekliyordum. Ben bilmiyordum onların ilerlediğini.
Burada bakayım bu hangi haritaydı? Ya yine bize şey mi verdi amına koyayım?
Kaçış. Aynen bu son map ha beyler.
Molotof'u alıyorum ben.
Molotof ben de aldım, sen de aldın.
Tamam ben de yok şey sen aldın.
Tamam ben alarmlı bomba aldım o zaman.
Dur. Bana şey can lazım. Yunus canını da mı aldın amına koyayım?
Var var burada cam var bak burada. Bak benim olduğum yerde.
Tamam can da aldım ben.
Orada.
Molotof da aldım.
Nerede Yunus?
Yakın. Oğlum. Bak burada. Aa, almışsınız.
Yerde o küçük canlardan. Hadi gidelim mi?
Vallahi onu ben aldım aslında.
Temizle.
Hazır mıyız?
Ben bu haritayı bilmiyorum lan.
Ben biliyorum ben biliyorum.
Ben biliyorum.
Hadi go.
Oğlum ben botlayım, yürü.
Pardon.
Bak burada yüksek. Yusuf aynı yere gideceğiz işte. Aa savunma map'i. Beni çek. Savunma map'i. Bak şu çatıyı savunacağız. Amına koyayım.
Amına koyayım nasıl becerdi ya?
Vurma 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 vurma.
Aynen bu uzakta.
Geri püskürt.
Oğlum beni yakaladı, beni yakaladı ya. Oğlum yandayım. Neredesiniz?
Körüz hepimiz.
Tamam tamam hiçbir şey olmadı.
Evet.
Bak burada çabuk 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 aşağı atlamayın.
İndim aşağı. İn, in.
Koş orospu çocuğu gel. Koçu yakalamasın çok geri tutamayız valla.
Tamam. Bak bu savunma map'i gözünü seveyim. Bak burada çok puan veriyor. Dikkat edin.
Ben üst kata çıkıyorum.
Ya bunlar enayi midir?
Beraber beraber yakalamasınlar.
Üst kata gel.
Beraber çıkalım.
Aynen burada tank verirse analarını sikeceğiz.
Burada verecek zaten.
Beni çekti, beni çekti. Aşağıdayım, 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 aşağıdayım.
Oğlum rakı çekti. Yusuf. Oğlum senle rak yan yana durun. Ben oğlum bana yine tükürdü.
Sadece sana kustu.
Botu korusanıza bot ilk eller ölmesin.
Tamam. Temizleyin sonra basacağız.
Hunter var arkada, dikkat edin.
Beni çekti, beni çekti. Düşürmesin, düşürmesin, düşürmesin. Hadi lan hadi.
Ben bu yakın dövüşteyim.
Beni çekti oğlum, oğlum.
Başlatıyorum, başlattım.
Oğlum. Dur bir can bassaydık.
Keşke hemen.
Gelin yukarı gelin, yukarı gelin.
Burada molotof.
Cam basarsanız şu
Yuno gel burada molotof var. Sen de al tanka kim tutturursa. Gel Yuno gel.
Yo yo tam kalsın orada, alarmlı bomba da var.
an
Tamam boş ver alarmı bombayı. Tank gelecek ya onu yakalım diye diyorum. Biz ikimiz atamayız belki sen atarsın diye.
Nerede?
Kral bak solda solda. Gel bak şu an benim bulunduğum yerde.
Ah, tamam gördüm. Bomba attım alarmlı. Aa, ben rak çık oraya yanlışlıkla attım amına.
tek yanlış bir yer olsun. Olsun.
Oğlum aa botun canı az ya. Bot bir can bassın. Tamam can bastı çok güzel.
Ne değil, tank, gel, tankı öldürürsek bizde bu oyun ya biliyor
Aynen.
Arkada Hunter var.
musun?
Hunter. Hunter beni yakaladı, beni yakaladı. Tamam.
Tankın sesini duyar duymaz söyleyin.
Ama aşağı atlayalım ha. Gerçi arabalar var aşağıda.
Tank mı?
Yok tank değil.
Duymuyorum, duymuyorum şu anda.
Yok şu an tank değil.
Sesini full açın şeyin.
Charger, Charger, Charger.
Charger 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 düşürme. Botu götürdü ya. Tamam çok güzel. Yusuf şeye çekti, rakı çekti.
Beni çekti. Ben aşağıdayım.
Yusuf.
Sıkın şuna.
Tamam.
Oğlum kurtarmaktan sıkıldım sizi lan hadi.
Bak.
Be Jackie, Jackie, Jackie. Öldürdüm.
Tamam gel. Yukarı gel yukarı.
Geliyorum.
Bot da geliyor çok güzel.
Oğlum. Aa tank geldi, tank geldi.
Tank geldi. Nerede?
Burada yaktım.
Aşağı atma. Aa, dur.
Yaktım. Tara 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 tara.
Ben de.
Tara anasını sikiyoruz tara.
Ya tara tara.
İnin aşağı, inin aşağı, rak inin.
Yo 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 arabalar var, arabalar var, arabalar var. Ay, o aşağı atladı, o aşağı atladı.
Suya atladı lan.
Oha söndü.
Aa, beni yakaladı, beni yakaladı. Tamam, tamam. Nerede? Rak arabalar var. Yusuf gel.
Lan söndü gene orospu çocuğu.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şunun kafasına şey at.
Beni öldürdü ya.
Tamam tamam dur. Yusuf beni yakaladı, Yusuf.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Yusuf.
Nerede?
Öldü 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 Yunus öldü gel.
Neredesin? Gel beni yakaladı.
Git git kaldır kaldır kaldır. Yusuf koş koş koş.
Gel gel buradayım. Önce bana gel. Oğlum gel hadi öldürüyor.
Koş ona ona koş ona koş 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 koş.
Aşağı atla aşağı atla.
Yunus dur dur bir.
Vur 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 vur. Vur. Vur hadi düşme.
Tamam beni kaldırdı.
Tamam.
Tamam.
Yukarı çık yukarı çık yukarı çık. Cam var mı burada? Aa burada cam var.
Yukarıda smoker var, beni çekecek galiba.
Var, can var burada gelin.
Gel gel gel. Rak gel. Yusuf beni bir koru.
Gel Yunus küçük can var.
Dur dur.
Küçük can var.
Tamam. Dur dur onu da aldım. Dur.
Hepsi geliyor bu arada. Bir sürü zombi geliyor. Dikkat edin.
Bak yukarı.
Tankı çok güzel öldürdük be.
Yukarı çık yukarı. Bota dikkat edin.
Gelin yukarı çıkın.
Geliyoruz. Bir tane daha tank verecekler ha.
İnşallah vermez.
Versin oğlum. Biz ilk tank.
Bak Kuaç da geliyor. Aa Kuaç'ı yakaladılar. Dur ben gidiyorum.
Kuaç'ı yakaladılar. Yunus git al onu.
Yusuf.
Kuaç kurtarın.
Kanka sen kurtar. Ben koruyorum seni Rak.
Koruyorum. Tamam.
Bak aşağıda kaldı Yunus.
Yusuf sen de gel. Yusuf gel gel gel.
Gel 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 beni yakaladı beni yakaladı. Öldür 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 öldür.
Oğlum beni de yakaladı. Ben de Rak gel Rak buradayım Rak Rak.
Bak, bak.
Odadayım lan.
Tamam ben düştüm ama canım ay düştüm diyorum.
Gel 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 cam var Yusuf gel. Gel buradayım burada.
Tamam.
Gel benim burada cam var. Yan yana.
Tamam dur can basacağım koru beni.
Tamam hadi gel. Rak sen de gel buraya kanka bizi yakalamasın.
Diyorum oğlum temizle Yunus yanındaki.
Tamam tamam tamam.
Hadi harikayız. Çıkalım üste çıkalım üste.
Yukarı çık yukarı gel.
Gel buradan.
Buradan buradan buradan. Buradan mı?
Buradan buradan gel.
Abi beni yakaladı beni yakaladı beni yakaladı.
Yakalayamaz kurtardım.
Allah kahretsin çık yukarı çık.
Berat ölünce rahatlayın.
Evet atlamayalım. Gece. Bak gel kanka gel.
480 puan gel.
Dur bu.
Bitirelim bu haritayı Yunus'tan.
Kanka bu son map 4-5 tane tank veriyor. Rak gel Rak.
Gel burada şey alın.
Nerede?
Yanıcı alın. Bak burada Yunus.
Tamam.
Burada. Bak.
Tamam tamam. Smoker var. Aa botu çekti. Tam öldürdüm.
Keşke botu çek.
Ölmedi ölmedi.
Tank duyunca söyleyin bana.
Tamam.
Tamam.
Ben mermi alıyorum. Mermi aldım. Jackie var, Jackie var, Jackie var.
Kurtardım sana geliyorum.
Jackie öldü.
Kanka gel yan yana yan yana yan yana.
Tank geliyor, tank geliyor, tank geliyor, tank geliyor, tank geliyor, tank geliyor.
Nerede?
Arkada galiba. Arkada, arkada, arkada.
Yaktım, yaktım yine orospu çocuğunu ama yanmadı. Tara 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 tara.
Nerede Yusuf? Nerede nerede? Aşağıda mı?
Kusmuk attım üzerine.
Yok yok. Yine arkada gel gel burada. Ananı sikim attım önüne.
Yusuf atlama arabaların oraya atlama. Arabalardan tek atar.
Tara tara Yunus tara. Tamam tara.
Tek atar bize.
Bütün herkes onun üstüne gidiyor.
Tarayın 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 Yunus tarayın ölecek.
Tarıyor, tarıyor. Oğlum arabalar vurun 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 vurun.
Beni yakaladı.
Tamam beni de yakaladı.
Dur Rak seni kurtarırsa çok güzel. Oğlum aşağı atlamak çok kötü.
Ben yanlış yaptım ya.
Neyse.
Tamam alabildiğince puan topladık. Adamların 600 puan alması lazım. Ne 600 lan?
800.
800 alması.
Abi tank düşürdüğü adamı öldürsün.
Tam puan yapmaları lazım.
Tank düşürdü. Bak bir dinleyin Yunus durun.
Aynen tamam.
Düşürdüğü adamı oynayın hepiniz. Onu düşürdüğü adamı ölmesi lazım.
Aynen bir spitter falansa kusun da oğlum.
Ya şu an bunların geçmesi için ne yapması lazım?
Tank
Bırak söyle.
800 puan almaları
800.
Bitirmesi lazım.
lazım. 800 puan alması da tam puan almaları demek. O hiçbir sikim yapamazlar.
Yani botla beraber bitirmeli ama olsun biz puan farkı.
Bak dur dur dinle dinle dinle. Dur dur bir şey deneyeceğiz, bir şey deneyeceğiz. Burada smoker var mı?
Ben varım.
Smoker sakın ölme, sakın ölme. Bak gel şurada saklan. Ondan sonra bunlar atladığı zaman çek, o zaman öldürürsün. Gelemiyorlar tekrardan buraya çünkü.
Tamam.
Tamam.
Tamam mı?
Ben ne yapabilirim burada?
Sen orada ne yapabilirsin? Kusarsın falan filan. Şimdi şey.
Ayhan'ı yolladılar salaklar gibi. Durun bekle.
Ayhan'a kusamadım. Bir yarram yapamadım ben.
Hani bak ben nerede doğacağım burada?
Bak onlar bir kişi falan atladığı zaman direkt do arkada do hemen şey yap. Çek. Aha atladılar. Çek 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 çek.
Aa doğdular doğdular. İndiler yine.
Çek.
Oğlum uzaktaydım.
Tamam tamam.
Yakın yok yerde yoktu ki.
Nice try, nice try, nice try.
Tamam tamam hadi hadi geçti ya.
Ama alsaydık çok güzel olurdu ya.
Orada yakalasaydık direkt ölüyor bu arada.
Değil mi?
Ayhan mal mal.
Evet direkt ölüyor.
Ben sana diyorum Ayhan mal. Ha Ayhan değilmiş lan botmuş o. Neyse Ayhan'la aynı kafada zaten. Yunu indirebildiğiniz kadar adam indirin hadi.
Aynen can indirin, man indirin. Peter var mı?
Ananı sikeyim. Smoker var. Ya Boomer 3 kişi yakın yakın durduğu zaman Boomer direkt kussun.
Bak Berat hemen molotofa gitti.
Ha, helal helal. Helal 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 helal.
Kustum kustum yerine.
Tam alta düştü o zaten.
Bota kustum. Tank kime verir? Yunus tank ya sana ya bana verecek. Tanklı birinin hemen bir adamı öldürmesi lazım. Bunlar hemen yanıcı atınca, Yunus yanıcı atınca suyun içine gir.
Hani şey yapma. Tamam. Bir de onları aşağı çekersek çok güzel olur.
Tamam. Bir iki kişi öldürün bak. Ölenin üstüne çullanın. Tamam mı? Ölenin üstüne mutlaka çullanın.
Ha kusrak lan. Neyse. Bak adamsın lan. Oğlum çok güzel yere kustun.
Güzel güzel. O bayağı hasar verdik.
Ama toparlarken tank verse var ya çok güzel olacak.
Aynen. Ama şeyleri var. Aa iki kişinin tek kapı var. Oğlum hala şey hasar yiyor.
Oha bota bak. Bot bug'a girdi.
Bot ölecek bot.
Bot düştü.
Aa bot.
Oha bot kırmızı oldu lan.
Tükür tükür. Aa ben bu bot.
Bot bug'a girdi çünkü.
Aynen.
Botu alın.
Tamam bot düştü. Oha bot şimdiden düştü lan.
Botu kaldırırken bekleyin. Hepiniz dalmayın. Bot kaldırılırken şey yapın.
Bir kişiye tek kusabildim.
Dur. Bekleyin.
Aptal ayağım. Ayağım patlattı. Hadi spitter var mı altına kusun.
Gelecek kurtarmaya Berat. Gel buraya orospu çocuğu. Berat'ı yakaladım Yunus.
Ya tek şey kaldı. Tarat kaldı. Amına koyayım.
Ya kurtardı Berat'ı.
Oğlum Isaac kimin amına koydum ben? Isaac'in amına koydum.
Aa düştü. Aa bot öldü.
Bot öldü. Adamsın lan sen.
Helal helal helal.
Abi kus. Kus. Eşek.
Ben bunların yerinde olsam bırakırdım çünkü 600 puan alamayacaklar.
Olsun olsun biz.
Sus diyor. Boş oyuna bak.
Aynen biz puan farkı atalım.
Tank ne zaman veriyor?
Aa bana verdi.
Tank veriyor. Tamam çok güzel.
Aa biri alıyor. Ben direkt saldırıyorum ha.
Bak ben çekeceğim. Bak ben
Dalmıyorum dalmıyorum Yunus. Sen direkt dal. Biz
Tamam ben.
her bekle.
dalmıyoruz.
Her şey yapacağız bak. O bir kişi aldığı zaman ben direkt çekeceğim, sen de vur tamam mı?
Hadi hadi.
Seni amına.
Dur dur Bero'yu çekebileceğim mi?
Saldır saldır saldır.
Ananı sikeyim Ayhan senin ya. Ha Fero almış.
Dur bakayım bir tanesini aşağı çekmeye çalışacağım.
Yine Ayhan toparlıyor. Ayhan'ı öldür.
Tamam.
Toparlayan kız kız kız, kız toparlıyor bak kaçamıyor. Yakamadı da. Şimdi yaktım.
Yak çektim Fero'yu çektim.
Ayhan'ı öldür.
Fero'yu çektim.
Fero'yu çekti yine git Bero'yu.
İkisi yukarıda, diğerini yakala sen.
Ben Ayhan'ı öldürdüm.
Ne?
Ben Ayhan'ı şimdi öldürdüm.
Tamam ikisi yukarıda, ikisi yukarıda, ikisi yukarıda.
Suya girdin mi sen? Dur ben Ayhan'ı tam öldüreceğim.
Girdim girdim.
Bence Ayhan'ı tam öldürme, diğerini yakala.
Tamam.
Ben gittim.
Suya atla, suya atla, suya atla.
Dur atlayacağım. Ferhat'ı da öldürüyorum. Berat tek kaldı.
Fero'yu bana bırak. Fero'yu bana bırak. Git Yuno.
O.
Git.
Yukarı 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 yukarı. Aha atladı lan mal bu amına.
Yuno. Git öldür onu. Yuno Fero öldü.
Tamam.
Öldür adamsın lan.
O da öldü.
Helal be.
Öldü.
Bitti bitti. Kralını sikerim bu oyunun. Çek çek yukarı çık taşak geçelim. Yuno Fero'ya ki senle Berat Bedel miydiniz?
Ben çekemiyorum.
Dur bir dakika, bu son muydu? Bu son muydu?
Ne oldu? Ananızı mı siktik?
Tankın canı kaç?
Ananızı siktik değil mi? Ananızı. Benle
Yarı can
Tankın canı daha
Berat
var.
yarım.
Bedeliz.
Şuradan ne dedim sanki?
Tankın canı daha yarım bu arada.
Sakin ol oğlum.
Kolaydı.
Oğlum.
Kolaydı orospu çocukları kolaydı.
Oğlum. Ferhat.
Kolaydı amına kodumun oğulları.
Easy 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 easy.
Kolay kolay.
Ferhat.
Efendim Yuno.
Ferhat Ferhat kanka.
Ha.
Ferhat diyorum Ferhat.
Berat ne diyordu Yunus neydi?
Tamam amına koyayım söyle.
Oğlum Ferhat Ferhat.
Ferhat ya.
Tamam söylesene adam o duyuyor seni oğlum.
Oğlum sen adam cevap vermiyor. Sen niye böyle ters yapıyorsun oğlum amına koyayım? Şey mi dedim?
Oğlum 3 şey diyorsun Ferhat
Ne oldu oğlum?
Oğlum
Ferhat.
Kudurmuş.
tamam Ferhat diyorum, sen cevap veriyorsun.
Berat da kudurmuş. Berat da kudurmuş.
Kudurmuş kudurmuş.
Oğlum
Ezmelere yenince kuduruyorum Ferhat.
Hadi lan oradan orospu çocuğu.
tamam hadi boş yapmayın. Hadi boş yapmayın.
Senin anneni yumruk yumruğa sikerim ha.
Delirdi amına.
Nasıl ananı siktim?
Şans.
Oğlum kolaydınız lan.
Oğlum, oğlum hayattaki tek başarısı oldu tamam mı?
Ferhat konuşma senin o dişlerini sikerim ha.
Hede geç, hede geç.
Oğlum hadi
Hede geç.
Suratsız orospu çocuğu.
Hede geç, hede geç.
hadi bu muhabbetler.
Amına kodumun Hüsnüsü seni.
Alo.
Polat Alemdar Hüsnüsü seni.
Amına koydum son gülü.
Sus ananın kralını sikerim.
Orospu çocuğu burnuna var ya.
Ya sikeceğim
Bir leke var
Pike'nin dolma
belanızı.
amına koyayım.
amını yerim.
Lan amına
Dolma amını böyle.
Burnundaki leke.
koyduklarım.
<laughs>
Sikeceğim belanızı. Hadi okey atalım. Amınıza koyacağım lan, biz yendik işte. Bitti, hadi okey atalım.
Sen sus amına kodum taşak geçiyoruz işte. Amına kodum çocuğu. Nasıl ananı siktim ha? Pike'nin amına koy. Bulgurlu pike.
Abi bir koyarım mezara yollarım orospu çocuğu.
Sen mi attın lan Yunus'u?
Senin var ya ananı siktim Ferro.
Ne diyorsun lan?
Oley dolma yiyeceğiz bu akşam. Oley.
Oğlum Yunus'u mu banladın?
Amlı dolma.
<laughs>
<laughs>
Oğlum <laughs> Yunus'u banladın mı sen?
Aa, çok iyiydi.
Yok yok direkt bağlantıyı kestim sus. Oh be Yunus şu an tek başına konuşuyor ya.
O var ya kesin gelmeyecek amına koyayım.
Oğlum nasıl siktik lan Bero.
Bence de gelmeyecek.
Okey okey değil oğlum. Ne, kim diyor okey? Maç başlayacak birazdan.
Maç var oğlum amına.
Okey diyorsunuz hala.
Aslında okey atılır daha 16 dakika var.
Yani kolaydı diyorum, ben başka bir şey demiyorum. Daha da üstüne laf edilmez bence. 3 gündür üst üste yeniyorsak demek ki bir şey var.
İbne 3 gündür oynamıyoruz ki yeneceksin amına.
3 gündür dedim de işte sen anla.
Oğlum Selçuk Sport açılmıyor lan. Nereden izleyeceğiz maçı?
Kolaydı orospu çocuğu hala ne konuşuyor?
<laughs>
Lan kes.
Ferhat'ı yakaladı ya ne diyorum biliyor musun Ferhat? Diyorum ki ananı siktimin oğlu kafanı kazıyacağım senin orospu çocuğu.
Kim lan?
Yusuf kafayı yedi tank olduğu zaman. Şey olduğu zaman çekiyordu, bir küfür ediyor var ya, çok komikti.
Botu hemen dedik ki bir botu öldürelim beyler. Neden dediler Yusuf? Dedim ki bunlar botu öldürsek bile fulleseler bile yenemiyorlar. O yüzden dedim botu öldürmemiz lazım. Baktım herkes ayağına dalıyordu. Oğlum dedim bota dalacaksınız. Oğlum diyor ayağın değil mi işte? Dedim oğlum kendinize gelin yapmayın.
Çok komik amına koyayım.
Ayhan malı ya ayak hayatımda gördüğüm en malı insan biliyor musun? Ayak kusura bakma. Adamı düşürmüşüm. Tarıyoruz. Şey yapıyoruz. Ayhan yanımızda amına koyayım. Bir sağ klik atmaktan bile aciz amına koydum.
<laughs>
Yunus'a da diyorum ki Charger'la diyorum sola doğma diyorum. Çaprazdan doğuyorum, hep sola zannedecekler onlar. Buna dedim ki boomer'sın dedim, dur kus kör olsun orospu çocukları. Orada botu devre dışı bıraktık baba. Sonra baktım Ferhat'cığım, gariban Ferhat almış molotofu tankı yakmaya çalışıyor. Yunus dedim tamam dedim bırak bırak dedim öyle yapsın dedim.
Geri kaçıyorum.
Baktım Ayhan'ı gönderdiler. Ulan Yunus iki yumrukla Ayhan'ı Allah'ına kavuşturdu. Sonra baktım Ferhat'ı Allah'ına kavuşturdu. Sonra ben de dedim ki Ferhat nerede o? Ben şey diyorum Berat şapkalıyı tutun şapkalıyı.
Ya ben o sonda şeyin gazına geldim amına koyayım. Tank ölecek dedi biri bizden, hatırlamıyorum.
<laughs> Tankın bu arada daha yarım canı yani yarısı vardı canı.
Aşağıya bir indim amına koyayım.
Biz tank kafasına pompalıyla sıktım amına koyayım.
Pompalıyla sıksan ne fayda oğlum? Adamı yakman lazım. Yakmazsan bir bok olduğun yok. O da suya atladı zaten, sürekli suya atlayınca da ölmedi.
Suyun içinde şu an.
Yani sonuç olarak kolaydı hocam.